Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de size evlerimi tanıtacağım sıra sıra. Ayrıca arkadaşlar 591 abone olduğumuz için size çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca lütfen 600 abone olalım artık. Lütfen 600 abone, yani lütfen abone olun. Evet, her neyse o zaman yavaştan videoya geçelim. Evet, zaten ilk evim buymuş. Evet, o zaman tanıtmaya başlayayım. Burada işte bir tane havuzum var. Çünkü bunu biz en son yazlık olarak <laughs> kullanıyorduk. Bilirim havuzum çok büyük. <laughs> Ama boş verin. Sonra evin içine girelim. Bu genelde pastane evi biliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, burada niye bunu buraya koydunuz dersiniz. Ben buradan böyle dolanmak yerine şey yapacağım, bakın. Bakın böyle geleceğim. Bunun üstüne tıklayacağım. Bakın böyle direkten buraya girmiş oluyoruz <laughs> yani. Niye boşuna buradan şey yapalım onu bilmiyorum. Ama çıkmak için evet burayı kullanmamız gerekiyor. Her neyse şimdi üst kata çıkalım. Bu arada arkadaşlar siz bu evi aldıysanız veya almak istiyorsanız falan bunları ben koymadım. Yani onu bedavadan veriyor. Evet, o zaman üst kata çıkalım. Burada böyle kitap okuma yeri gibi bir şey yaptım. Bakın buraya kitaplık koydum. Buraya böyle yatıp işte kitap okuyor. Evet böyle. Burada işte böyle şey var. Böyle oyun alanı gibi bir şey var. Biliyorum biraz küçük ve kötü oldu ama boş verin. Sonra burada 3 tane yatak var ve tabii benim daha çok yatağım var. Ama şu anlık böyle yaptım. Evet, bu kısım biraz sade ve kötü oldu. Sonra burada işte pet yersi var. Durun, pet yersi demişken pet çıkarayım <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yorumlara PK XD'de isminizi ve PK XD'de kodunuzu yazmayı unutmayın. Ona göre size arkadaşlığıma eklerim. Evet, o zaman herhangi bir pet çıkarayım. Arkadaşlar bu arada şunun ismine odaklanmayın siz. Ben size okuyayım. Möğleyen inek, wow. <laughs> Yani bu inek gerçekten. İnek möğlüyor mu anlamında yazdım. Her neyse işte burada pet yersi var. Sonra burada işte tablo var bir tane. Sonra burada yazın olmazsa olmazı da artık sonbahar geliyor. Her neyse siz ona odaklanmayın. Sonra burada şey neyse <laughs> burada şey var.
Merhabalar.
Hem pet koyabiliyorsunuz hem de insan yapabiliyorsunuz, ondan var. Burada çocuk mutfağı var böyle.
Yani evet, yani ben bu evde burayı çok kullanmıyorum. Bir de şurayı çok kullanmıyorum, şu banyoyu. Yani genelde ben zaten burayı ve bir alt katı kullanıyorum. Onun dışında çok kullanmıyorum. Burada arkadaşlar ne derseniz ben bu evi eskiden okul gibi bir şey yapmıştım. Ve burada şey işte bakın şurada müdür oturuyor. Burada işte ceza yiyen öğrenciler oturuyordu. Ama burada şey olarak çevirdim. İşte böyle yine bu evin sahibi, yani ben buraya oturacağım. Burada da işte yaramazlık yapanlar falan oturacak. Sonra cezasını vereceğim öyle. <laughs> Neyse evet, yavaştan diğer evimize geçelim. Bu arada video fikri bulamadığım için bunu yapıyorum. <laughs> Boş verin siz. Evet, ikinci evimiz ise ilk başta verilen ev. Evet, ben bunu okul yaptım arkadaşlar. Ve biraz küçük bir ev. Bakın buraya okul yeni açıldığı için böyle şey işte konfetiler falan patlıyor. Burada hoca oturacak işte, burada 3 kişi. Neden 3 kişi derseniz benim arkadaşlık grubum genelde 3 kişi. Burada mavi var, burada deniz var, burada ben varım, öyle falan. Ama tabii istersem çoğaltabilirim. Tabii sığarsa, çok sıcağa benzemiyor çünkü. O yüzden yani 3 tane olması da iyi oldu aslında, tam sığdı. Aslında tam bile olmadı. Bakın şurada bir temas var. <laughs> Ama boş verin siz. Neyse buraya işte bebek halıları koydum. Pet yersi olduğu için. Biliyorum okulda pet yersi ne alaka. Ama biz video çekerken falan diyelim petimiz susadı. Hemen böyle yapabileceğiz. Kamera arkasında tabii. Tabii videoda da yapabiliriz. Neyse buraya işte böyle küçük bir evde. Neyse buna geçelim. Ya of. Heh, tamam. Bu evde şey böyle bir anda <laughs> şey sandım ya. Neyse boşverin. Böyle küçük bir ev. Bunu ben şey yapıyordum ya. Roleplay'lerde falan şey. Yani kısaca RP'lerde şey kullanıyordum. Köy evi olarak kullanıyordum arkadaşlar. Mesela ilk evi ya meslek olarak veya kalmalık büyük ev olarak. İkinci evi işte okul olarak. Bu evi şey olarak, köy evi olarak. Diğer <laughs> işte ondan sonraki evi de göreceksiniz zaten. Evet, burada arkadaşlar nasıl denk geldi bilmiyorum ama bakın yeşil, yeşil, mavi, mavi ve pembe, pembe. Bunu bilerek yaptığım gibi bir şey aslında. Bakın buna biniyorsunuz, döndürüyorsunuz, işte böyle bir şey. Sıkılırsak böyle eğlenelim diye bir şey. <laughs> Ya hadi.
Heh, tamam. Ya ha doğru, ben inecektim ya. Neyse. Burada şömine var. Aslında yazda şömine ne alaka? Ama yavaştan kışa geçiyoruz o yüzden. Burada robotlu <laughs> şey makinem var. Neydi ayol? Süpürge robot süpürge var. <laughs> Tamam, kafam karıştı birkaç saniye. Ama burada şey var. Hemen köpecik yapalım. Veya bokçuk yapalım. Tamam. <laughs> Böyle. Burada işte sehpa var. Burada şey var. Böyle dışarı izleyebiliyorsunuz. Çünkü ben şey fark ettim. Bu ha varmış. Neyse boş ver. Ha, burada iki tane puf ve bir tane şey var. Koltuk var ama yine de tek kişi otur diyor. Bakmayın siz ona. <laughs> Yine burada mutfak var. Burada arkadaşlar ne diye sorarsanız. Aha, aha, bıcı bıcı istiyor. Bıcı bıcı yaparım da ne? Açar mısınız?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Tamam. <laughs> Neyse. Burada mesela mavi sandalyeler koyabiliyorsun. Bakın bunlar üst üste 3 tane aynı sandalye varmış gibi düşünün. Mesela istediğimde bunları buraya yerleştiriyorum veya bunları böyle 3 tane yerleştiriyorum. Öyle bir şey. Sonra işte böyle bir mutfağım var. Burada yine pet yersi var. Pet yersi. Sonra burada odam var. Odada genelde şey yapıyorum. Burada kıyafet var. Burada aksesuarlar var gibi. Burada kitaplar var işte öyle. Sonra burada şey var. Tuvalet var. Burada şey var. Burada şey var. Burada şey. <laughs> Burada işte neyse görüyorsunuz zaten. <laughs> Ben ne anlatıyorsam. Neyse sonuncu evimize geçelim. Evet biliyorum bu video çok hızlı ve uzun. Ay pardon. Kısa oldu. Arkadaşlar bu arada size bug göstereceğim. Bakın buraya girince. Aa niye olmadı? Why? Ha dur, yeni bir ev çıkarmamız gerekiyor. Hadi. Ya of, bozdum dur. <laughs> Ya of, genelde şurada bindi ha. Heh, bakın. Böyle bug oluyor işte. Evet şimdi bu evim, aa bu evimi hatırladım ya. Bu evim arkadaşlar hastane. Biliyorum bakın böyle sanki kraliyet ailesinin evsine giriyormuş gibi bir başlangıç. <laughs> Her neyse. Burada rezervasyon yersi var. Burada kaçmasın diye yaptım. Zaten kaçmıyorum. Şu yüzden hemen kaldıralım şunları.
Tamam. Burada işte rezervasyon yeri var. Arkadaşlar burada niye boyunu uzun yaptın derseniz bilgisayardan kendisi gözükmüyor. Bakın biz nasıl gözükmüyorsak aslında böyle de zor gözüküyor ama olsun yani. Olduğu kadar. Burada işte hastane ödülleri var. Ne alaka bilmiyorum. Hastane ödülü mü olur ya? Olur mu? Neyse. <laughs> Bakın burada bekleme yeri var. Bakın. Ha dur şöyle söyleyeyim ilk başta. Bakın burası fakir yeri, burası zengo yersin. Bakın buraya böyle klasik bir puf koydum. Hem bu şey böyle yamuk duruyor hem de yani böyle yana doğru bakıyor. Şu tarafa bakıyor. Hem de böyle iki ayak, yani iki ayak üstünde duruyor. Duvara monte değil. Evet, sonra burada yatak var. Burada şey bebekler yatıyor sadece. Burada yetişkinler ve çocuklar yatıyor. Sonra eğer bebekler burada ağlarsa diye böyle kucaklarında tutup bunu gösteriyorlar. Çok mantıksızca biliyorum. Sonra işte mutlu oluyor. Bebek öyle kolayca yapabiliyorlar. Evet, böyle kötü. Ama buraya geçtiğimizde bakın böyle tam duvara monte, böyle tam kaliteli bir koltuk. Sonra içeri gelince bakın böyle yersi var. Sonra burada bakın kucaklarında tutarak veya ayakta tutmuyorlar. Bakın direkt böyle oturarak gösteriyorlar. Böyle mutlu oluyorlar. Ama burada aslında göstermiyorlar. Hem gösteriyor hem de yiyorlar. Ve güzel oluyor işte. Bakın burada bir öncekinde yetişkin ve çocuk aynı yatağa yatarken bakın burada ayrı. Mesela buraya yetişkin, buraya çocuk, buraya da bebek yatıyor. Böyle bir şey işte. Sonra tuvaletlere geçelim. Bakın burada fakir böyle bebek tuvaleti var küçük. Ana kız bu ne? İlk defa bir yetişkin bebek neyse. <laughs> Sonra burada şey var, havlu var. Burada şey var, el yıkama yersi. Oha bir şey ben yeni fark ettim. Bu bizim boyumuzdan şey. O yüzden şey yapmak için bakın şu an kafadan atarak göstereceğim. Nerede o? Ha, bakın böyle elinizi böyle kaldırarak <laughs> yıkamalısınız. Öyle bir şey. Yani böyle geçelim. Bakın burada daha kaliteli şeyler var. Yani ona göre diyelim. Bakın burada ayna da var. Burada boyumuz daha iyi en azından. Çünkü boyumuzu burada ayarlayabiliyoruz. <laughs> Neyse. Bura pet yersi. Buranın henüz zengini vs fakiri yok. Çünkü yani petler zengin veya fakir. Neyse boş ver. <laughs> Olamadığı için işte böyle yaptım. Ama neyse boş ver. Aha büyüdü inekçi.
Estaizu billah.
Tövbe estağfurullah. Neyse. <laughs> Büyütmez olaydım, Allah belanı versin. Üst kat yok arkadaşlar. Çünkü üst kata yapacak bir şey bulamadım. Ay bu evi ben her şeye dönüştürdüm ya. Yok bu ev miydi ya o? Yok değil miydi? Neyse unuttum, boşver. Bakalım bu ev gerçekten neydi? Bu ev ben ilk başladığımda falan almıştım. O yüzden baya kötü şeyler olabilir. Bakalım. Ay bu ne? Oha durun bir dakika şöyle girelim. Abi bu ne? Buraya oturunca zaten... Oha. Ay bu en sevmediğim, en rahatsız edici şey böyle dizin masaya değiyor ya.
Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
Abi insan bir şey koyar. Ya böyle takım koyar ya da alçak bir şey koyar yani. Bu ne? Bir yatak var sadece. Şey var yani daha dolap bile yok. Sadece bu var. Bakalım buraya girelim. Burası boşmuş. Ama hatırlıyorum burayı böyle buz zemini yapmıştım. Nerede o? İşte. Neyse anladınız işte. Böyle kayıyordu o. İşte kayınca güzel olsun diye yapmıştım. Hiç de işe yaramadı diye. Bakalım. Bir şey mi? Sanki buraya geçebilecekler de buraya geçsinler. Niye burayı kapatmışım ki ben? Neyse alalım, boşuna şey yapmışım. Bakın buraya. Bura bomboş. Bakın burada bir şeyler var. Ayol hadi. Neyse şöyle yapalım. Ha, bu da aynısının şey böyle daha fakirimsi versiyonu. Yani şey yapmışım öyle düşünün. Bakın burada hani ilk verilen eşyalar ya. Burada böyle ilk verilen eşyaları kullanmışım. Yani burada bu evi ilk aldığımda kullanmışım bunları. Bunları biraz daha bunda gelişmişim. Bu yine ilklerden birisi. Burada da biraz gelişmişim. Şurada zaten birazcık gelişmişim öyle. Evet öyle işte. Böyle bir evlerim vardı daha doğrusu. Evet o zaman hemen videomuzun sonuna yani videonun kapanışında yapacağım yere gidiyorum. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bak şöyle yapayım. Hoşçakalın.